Sizlerin de gözlemlerini, düşüncelerini merak ediyorum. Mehmet Emin Uluç'la başlayayım.
Önce Aykut'la başlayacağım ben, Aykut İnce'yle. Aykut İnce'yi takip ediyorsanız bir spor programından fazlasını alabilirsiniz. Hava durumu, yol durumu, nerede yemek yenir.
Evet, köfteci Messi.
Algıda seçicilik.
Bütün, tabii.
Yemek olunca Aykut İnce hemen.
Hayır, bütün bunların bütün bunların derin e, bilgisini veriyor Aykut'a, e, o yüzden ekstra bir teşekkür edelim. Dün e, stattaki kutlamalarda bir kere hani Siopис'i ayrı bir yere koyuyoruz. E, Hamşik seçtiği şarkı, o şarkıyı söyleme şekli, o coşkusu <laughs> bambaşkaydı. E, ama beni en çok etkileyen Koita oldu. E, sizin gençliğinizin değil, benim gençliğimin şarkısı.
Ama ben biliyorum
Bizim de
Her,
şeyden.
gençliğimizin canım.
herkes biliyordur, herkes biliyordur. Y K K, come on, Y K K bu.
<laughs> Ben Avrupa Yakası Burhan Altıntop'tan biliyorum. <laughs>
Tamam işte sen yeni nesil. Ne kuşağı alıyorsunuz siz? Z mi?
Hayır, ben Z değil.
Y mi? Y. Peki e, bu şarkıyı seçmesinin nedeni şuymuş. E, Morikante Koita'nın amcasıymış. İlginç bir hikayeydi yani. Onu paylaşan arkadaşlar da e, daha önce de zaten bununla ilgili tweet atılmış ama ben bilmiyordum. Vallahi çok güzel görüntülerdi. E, Vişka'nın kızıyla dansı, e, yine Bakasetas'ın Hugo'nun çocuklarıyla dansı falan çok keyifli görüntülerdi yani. Güzel yapmışlardı. Ee, öncesindeki tabii o Karadeniz'deki sanki bir Trabzonspor'un baştan, e, Trabzon şehrinin baştan fethi gibi bir görüntüydü böyle denizden. İnanılmaz görüntüler vardı. Büyük bir coşku yaşandı ama herhalde bugün tavan yapacak diye düşünüyorum. Gerçi o tavandan falan inmeye niyeti yok da işin. <laughs> Oralarda geziyorlar yani.
Masallarda kırk gün kırk gece diye bir tabir kullanılır ya.
Evet.
Şimdi bu da bir masal gibi yani Trabzonspor için sadece bu senenin e, deşarj oluşu değil bu.
Tabii yılların birikimi.
Uzun zamanın e, deşarj oluşu.
Evet, evet. Bir Liverpool hani nasıl şampiyon olduğunda o yıllar sonra gelen şampiyonluğun coşkusu bütün dünya kutladı Liverpool'lular.
Evet. Evet. Coşkusunu kutladı. Bu... Evet, evet, evet doğru. Bu da onun gibi e, hakkıdır. Yani e, uzun da sürecek. Sürsün. Taraftarın, e, camianın uzun süredir beklediği, sadece bu sezonun değil, yakın, orta, uzun sezonlardaki şampiyonluk beklentilerinin e, bir kutlaması bu. E, artık bugünkü maçlardan sonrakiler biraz keyif maçı. Yani bu o stresleri artık o stresi yaşamadan keyiflice maçları izleme maçı.
Trabzonspor aslında uzun süredir keyif maçı oynuyor. Ben fikstüre baktım. Yani e, şu anda önümde bir tane, ya şimdi onu söyleyeceğim zaten.
Ama bir strese girmedi mi yani?
Bak Trabzonspor Çok uzun süredir aslında keyif maçı oynuyor. Bu belki mecburi keyif, belki gerçekten keyif ama <clears throat> bakalım son iki, üç, dört, beş, altı, yedi maçta beş beraberlik, bir mağlubiyet, bir tane galibiyeti var Trabzonspor'un. Yani o rehavet, baskı, keyif hepsi bir arada ama tabii bu saatten sonra iş hani bitse de gitsek.
Tabii tabii.
Yani biz eğleneceğiz kardeşim, hadi çal düdüğü müzik başlasın havasında yani.
Tabii. Öyle ki hani Türkiye Kupası yarı finalinde bile ki bir sıfırla gittiği bir maçtı. Avantajlı olduğu bir maçtı. Oradan elenmesi bile şey olmadı yani camiada. Zaten hani
Maçı seyrettin mi?
Kayserispor seyrettim.
Kayseri maçı. Ben Kayseri maçı bana ne anlattı biliyor musun? Tamamen lig özetiydi benim için. Trabzonspor'un lig özetiydi. Trabzonspor erken bir gol buluyordu. Pozisyon veriyordu. Uğurcan kurtarıyordu. Rakip bir tane atarsa Trabzonspor gidip bir tane daha atıyordu. Bütün sezonu böyle oynadı Trabzonspor. Aradan
Sen hep şey diyordun, bana gol atarsan yine atarım.
aradan cımbızla çekeceğin, cımbızla çekeceğin e, belli periyotlarda, maçlar demiyorum, maçların belli periyotlarındaki performanslar dışında sezonu Trabzonspor böyle oynadı. Bu sefer ne oldu? Uğurcan yeteri kadar kurtaramadı ki Uğurcan'ın yapacak bir şey yoktu. İki tanesinde kontrpide kaldı. E, savunmaya çarpıp yanıltan toplar vardı. Ama bu zaten Trabzonspor'un oynadığı bu sezon Abdullah Avcı ile oynadığı futbol bu. Şimdi büyük ihtimalle Trabzonspor'u kardeşlerimiz bana yine küfür ediyorlardır. Gerçi şampiyonluk kutlamasından beni ciddiye aldıklarını düşünmüyorum. Ama ısrarla vurguladığım şey bu takım böyle oynayamaz. Şampiyon takım ve Trabzonspor bu malzeme bundan fazlasını yapmak durumunda. Tamam şampiyon oldun kardeşim, alkışladık, alkışlıyoruz. Tamam tebrik ediyoruz, eyvallah ama böyle değil. Ya Kayseri maçında hani yenen golleri bırak dört tane gol yemişsin. Ya en az dört tane daha pozisyon var böyle net yüzde bin diyeceğim pozisyon var. Ve oynayamıyorsun yani.
Ama bu sene faydacı davranmak zorundaydı e, Abdullah Avcı. Yani son, sonuca gitmek zorundaydı. Nasıl, ne şekilde, hangi oyunla değil, bir şekilde sonuca gitmek ki camianın beklentisi de hocadan buydu. Ee, biz hep Trabzonspor'u böyle gençler üzerine harman yapıp orta uzun vade planlarla giden bir camia olarak biliriz ya futbol takımı üzerinden. Bu sene ne yaptı? Hep nokta atışı, yani yaş ortalamasını da göz önünde bulundurmadı. Yüksek maaşları da göz önünde bulundurmadı. Dedi kardeşim benim şampiyon olmam lazım.
Tamam.
Tak tak tak. Sahada da en kestirmeden nasıl sonuç alırım? En sonuççu, en faydacı hoca kim? Abdullah Avcı. Hoca da kazandıkça ikna etti camiayı. Dolayısıyla yani bu ben katılıyorum senin söylediklerinin büyük kısmına oyun olarak ama e, bu sene öyle bir sene değildi Trabzonspor için. Bu sene sonuç odaklı bir seneydi. Evet, önümüzdeki sezondan itibaren daha görkem, daha şampiyon gibi ya bekler.
Böyle olmaz.
Ya zaten hani için içine Şampiyonlar Ligi, işte diğer takımların da ciddi rekabeti falan girdiğinde beklenti bu seneki gibi olursa Biraz psikolojik olarak da sıkıntı olur. Yarışın içinde olması Trabzonspor açısından mesele. Yani her sene şampiyon olamazsınız. Zaten hani oyun şeyini devam ettirirseniz ivmenizi, kadro kalitenizi şu zaten yarışın içerisinde olacaksınız. Ama şimdi çıta burada Trabzonspor'da. İlk düdük çaldığında Ağustos'un ilk haftası, birinci hafta düdük çaldı. Ligin şampiyonu olarak giriyorsunuz. Yani favorisi olarak giriyorsunuz. Beklentileri büyük bir takım olarak giriyorsunuz. Ama dediğim gibi bu konuda hoca, takım, yönetim bence o konuda gerekli şeyi e, oyun formasyonu ya da oyun şekli anlamında biraz daha yukarıya çekmeyi zorlayacaktır. Zorlamak zorunda çünkü işin içine çok büyük bir arena giriyor yani. Devler Ligi arenası giriyor. Neyse bunlar daha sonra da yapılacak analizler. E, Trabzonspor dolu dolu kutluyor şampiyonluğunu. Eğlene eğlene ülkenin dört bir yanında kutluyor. Biz de tekrar tebrik edelim.
Yani e, şimdi tabii hep akıllara gelecek sezon planlaması geliyor. İşte bunlar konuşuluyor. Nasıl şampiyon oldu, neler eksikti, neler düzeltilebilir diye. Ama şöyle geçmiş sezonlara bakınca da Trabzonspor'un aslında hep yarışın içinde bir hali olduğunu da e, hatırlıyoruz. Değil mi?
Evet.
Yani hiçbir zaman böyle e, çok kötü giden, böyle dibe yaklaşan bir performans sergilemiyor Trabzonspor.
Bak Trabzonspor, bak şimdi
Hep bir ya iki, ikinci sıradaki Başakşehir'in şampiyon olduğu sezon e, şampiyonluğu kaçırmış bir Trabzonspor'dan bahsediyoruz.
evet, Trabzonspor'un kötü sezonları var ama şu var bak. Şimdi iki farklı isimden gidelim. Bir kulüp üzerinden gidelim, iki hoca üzerinden gidelim. Şimdi Abdullah Avcı. Abdullah Hoca'nın güzel bir hikayesi vardır ama kırgınlıklarla, kırılma anlarıyla dolu bir hikayedir aynı zamanda. Şimdi Abdullah Hoca bir milli takım serüveni yaşadı.
Evet.
Hayal kırıklığıyla bitti. Abdullah Hoca Başakşehir'de. Başakşehir'in bugünkü yapısı bile Abdullah Avcı'nın dokunuşlarıyla örülmüştür. Abdullah Avcı orada da çok yaklaşmasına rağmen, bütün dengeleri bozmasına rağmen, o dört büyüklerin e, hegemonyasını ciddi ölçüde dağıtmasına rağmen şampiyon olamadı. Sonrasında bir Beşiktaş sezonu, daha doğrusu Beşiktaş'ta başlayan ama devamı gelmeyen bir sezon ve son olarak Trabzonspor. Trabzonspor hoca için artık son noktaydı. Ya aşacaktı ya düşecekti. Bu sezonda bu Trabzon'la şampiyonluk gelmeseydi Abdullah Hoca'nın e, teknik direktörlük kariyeri belki fiilen değil ama zihinsel olarak bitmiş olacaktı benim gözümde. Ben o şekilde bakıyorum. Öte yandan Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'un çok iyi performanslar sergilediği sezonlar var. Ama korkunç hakem hatalarıyla, korkunç hakem hatalarıyla katledildiği sezonlar da var. Ve Trabzonspor kendi hatalarından bağımsız, sadece hakem hataları üzerinden gittiğinizde çok ciddi kırgınlıklar yaşamış bir kulüp. Son olarak Başakşehir'in şampiyon olduğu sezon. Artık işte o sene bu sene diye başlıyorsun ya her sezon. O sezon Çok fazla şey oldu. Yani bir, pandemi dolayısıyla lige ara verildi. Lig oyunu lider girmişti.
Lider girmişti pandemiye.
Oynanacak mı, oynanmayacak mı falan filan. Oynanmasına karar verildi. Öyle bir yapı işledi ki, hani bugün diyorlar ya, Trabzonspor'un yapısı, Trabzonspor'un emrinde herkes. Arkadaş dün niye emrinde değildiler? Aynı adamlar dün niye Trabzonspor'u katlettiler? Ya bir Başakşehir maçı oynadı Trabzonspor. Hani bazı pozisyonlar gri, penaltı mı, olabilir mi? Hakemin takdiri, hakemin takdiri falan yok. Şu sokaktan üç yaşında çocuğu çevirsen penaltı denecek pozisyonda Başakşehir Fenerbahçe, e, Trabzonspor maçından bahsediyorum. Verilmeyen bir penaltı var. Ha, ver penaltıyı ben atarım atmam, o benim problemim kardeşim. Becerelim, beceremem. Vermediler. Sonra sezonu oynatıyorsun. Sezonu oynatırken mesela bir Denizli maçı var. bir sıfır Trabzonspor önde, iki bir kaybetti. Sezon bitince diyorsun ki küme düşmeyi kaldırdım. Ya kardeşim kafadan bana de ki hani oynayın ama küme düşme yok. E bakalım o takımlar öyle mi oynayacaklar bilmiyorsun. Yani resmen Trabzonspor'un şampiyonluğunu, Trabzonspor şampiyonu demeyelim, liderliğini alıp Başakşehir'i lider yapan ve sonrasında Başakşehir'in şampiyonluğuna yol açan, izin veren bir sistem vardı. Bunu da yaşadı Trabzonspor. Ki buradan bir tane Aykut İnce mesela oradan şimdi çevirse bir tane Trabzon taraftarını sorsa benden çok daha fazlasını anlatır. Şimdi bunları yaşadı. Bütün bunları kabul ediyoruz. Trabzonspor'un kırgınlıklarını. Bu arada Trabzonspor bu kırılmaları yaşarken sonraki sezona o takımları taşımakta da zorluk çekti. O kadro hep dağıldı. Oyuncular gitti.
Evet.
E, kimisiyle devam edemediniz vesaire vesaire. Şimdi bu sezon Trabzonspor şampiyon oldu. Bu kırgınlıklarla. Ve çok anormal bir puan farkından sonra belki zihinsel olarak bir rahatlama vardı. Belki yine aynı şey mi olacak korkusu vardı. Bütün bu duyguları yaşayarak şampiyon oldu. Şimdi bizim Abdullah Avcı'dan beklediğimiz, tamam hocam otuz sekiz yıllık özlemi bitirdin. Şampiyon oldun. Arkanda anormal bir destek var.
Kesinlikle.
Bak tribünler dolu. Bugün e, biraz önce Emre kaç altmış binin üstünde bilet satıldı dedi. Kuvvetli ihtimal o stat tıklım tıklım dolacak. Ve dışarıda da taraftar kalacak. Öyle görünüyor. Gidişat öyle. Ben saat on birde gelirken, yoldayken bir sürü araç gördüm. İşleri tıklım tıklım insan dolu. Trabzonspor formalı. Şimdi ne yapacaksınız? Tam benim eleştirilerim hani bu sezon özelinde kenarda bırakalım. Seneye bu Trabzonspor'u izletirse Abdullah Avcı, ben o zaman burada azınlık değil çoğunluk olurum. Herkes aynı tepkileri gösterir. Fazlasını gösterirler.
Şampiyon takım artık şampiyonluk unvanını da almışsın. Böyle oynamaz, böyle oynayamaz. Hani Bakasetas gitsin bir tane atsın, Nwakaeme ortalasın. Efendim Cornelius vursun, geri kalanlarını Uğur kurtarsın, Uğurcan kurtarsın. Öyle futbol olmaz. Tamam, sakatlıklar yaşadı bu takım, önemli sıkıntılar oldu ama bu şampiyon takım futbolu değil. Fazlasını yapman lazım. Şimdi e, sevgili Hayri burada anlatıyor. Birinci faz ilk sezon Abdullah Avcı'yla gol yemeyi öğrendi. İkinci sezon bunu yaptı. Üçüncü sezon, şimdi bu yeni sezonda o üçüncü faza geçmek durumunda. Daha az pozisyon veren, daha net pozisyonu atan Trabzonspor olmak zorunda.
Ya bu değişecek bir şey değil bence Mehmet Emin Uluç. Niye? Hocanın serüveni böyle ya. Hoca bu ben buyum diyor zaten. Yani Abdullah Avcı'nın ya, bir, ya ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
O zaman bu hocayla devam etmem abi. Buysan devam etmem.
Geriye dönüp bakalım.